Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Yüzüklerin Efendisi oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar yeni başlayanlara yönelik video yapacağım söylemiştim. Bir iki hafta oldu sanırım. 10 gün olmuştur herhalde. Onun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Yeni başlayanlar neler yapmalı? Hangi komutanlara ağırlık vermeli? Birincisi arkadaşlar, geçen gün yorumlarda biri sormuştu. Galadriel mi kasayım, Gil-galad mı diye. Kesinlikle Galadriel kasmıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü para isteyen, yatırım isteyen, bol bol elmas isteyen bir karakter. O yüzden Gil-galad yapabilirsiniz. R3'ken bile kullanabiliyorsunuz Gil-galad'ı. Bu yüzden Galadriel'den uzak duruyorsunuz. Bu bir. İkinci olarak uzak durmanız gereken komutanlardan biri Thranduil. Ondan sonra Thorin. Thorin herkes atmış olabilir ama kullanmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Haberiniz olsun. Bunlardan uzak durun. Şimdi arkadaşlar yeni başlayan bir oyuncunun T2 olarak ne kasacak ve bir tane de T3 kasma şansı verdiğimizde o T3 hangisi olacak onu anlatalım. Öncelikle arkadaşlar T2'lerden nasıl bir komutanla oynayacağınıza karar vermeniz gerekiyor. Nasıl yani? Şimdi hasar odaklı mı? Yani komutanım hasar vursun mu? Veya ordu hasar vursun mu? Hangisini oynayacağınıza karar vermeniz gerekiyor. Benim tercihim şu anki meta da öyle olduğu için komutanın hasar vurmasına yönelik yaparsanız daha iyi olur. T2'lerden başlayalım. Gri Gandalf arkadaşlar kesinlikle olsun. Yani en azından saygı 10 olsun. Yavaş yavaş yükseltirsiniz. Gri Gandalf'ı ne zaman oynarsınız? Ak Gandalf çıkarma şansınız yok ve T3'ünüz Ak Gandalf değilse Gri Gandalf'la oynuyorsunuz. Yani Gri Gandalf'ınız orduda oluyor. İkinci olarak Frodo ve Sam. Bu komutanı da yükseltebilirsiniz. Frodo ve Sam'in arkadaşlar şöyle hem yüzük taşıyıcıları hem de çıkın çıkmazın efendisi dediğimiz olayda ikisi de güzel bir şekilde tanklıyor. Yani Gri Gandalf ve Frodo Sam'i gözünüz kapalı kasabilirsiniz. Frodo Sam niye kasılıyor? Gondor T4'ü kullandığınız zaman işe yarıyor. Olur mu olur, ileride işinize yarayabilir. Elrohir'i kasmanıza gerek yok. Hasar vermiyor. T2'lerden başka Celeborn'u kasmanıza gerek yok. İkinci ordunuz olur bunlar. Ama yeni başlayan oyuncularda böyle item bolluğu olmadığı için ben size kesinlikle söylüyorum. Frodo Sam ve Gri Gandalf'ı kesinlikle yapın. İleride işinize yarar. Ondan sonra arkadaşlar hasar komutanları olarak Gimli ve Legolas, bu ikisi. T2'lerde zaten başka yok bildiğim kadarıyla. Gimli ve Legolas'ı kasabilirsiniz. Lakin Gimli ve Legolas'ın özel itemini almanız şart. Eğer özel itemini almazsanız çok fazla verim alamayabilirsiniz. Gimli ve Legolas'ın özel itemlerini alabilme şansınız varsa Kullanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bu bilgiyi geçeyim bak, burası önemli. Özel item almadığın zaman özellikle Gimli, bakın F'lere karşı savaşırken özel item alınmış bir Gimli çok fark yaratıyor. Sadece F'lere karşı da değil. Mesela benim kompumda Gil-galad kaçış yapıyor. Ne oluyor? Gimli gelince hemen kapatıyorsun arayı. O yüzden özel itemi alma şansınız varsa T2'lerden bu da Gimli olabilir. Legolas da arkadaşlar özel itemine buff geldiği için Legolas'ı da kullanabilirsiniz. Buna nasıl karar vereceksiniz arkadaşlar? Gimli mi Legolas mı diye. Elinizde hangisi yüksek veya elinizde hangisi var? Ona göre Gimli veya Legolas'ı seçebilirsiniz. Yani elinizde Legolas mı var? Saygı 3, Gimli saygı 0 ya da saygı 1. Legolas'tan devam. Ama Gimli olması daha iyi olur dediğim gibi kovalama avantajından dolayı. Legolas'ın güncellemeden sonra, yani iteminin güncellemesinden sonra nasıl olduğunu bilmiyorsanız onu da videosunu çekmiştim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi bunlar önemli komutanlar. Eğer ki bir tane de T3 kasma şansınız varsa bunlar kim olması gerekiyor? Ama bir tane şansınız var, başka yok. Yapabilirseniz Demir Ayak. Hani bir tane T3. Neden arkadaşlar? Hem hasar komutanı, yani hasar vurabiliyor. Neden Demir Ayak? Hem hasar vurabiliyor, hasar komutanı yani saygısı ne kadar yüksek olursa potansiyeli o kadar fazla oluyor, fazla vuruyor. Yani şöyle baktığın zaman bu yetenekte, bu yetenekte, bu yetenekte hasar vurma konusunda çok çok iyi. Yani saygısı ne kadar yüksekse o kadar iyi. Ben bile şimdi mesela 70-80K vurabiliyorum. Tabi banne olunca 50-60'a düşüyor ama zaten videosunu yapmıştım Demirayak'ın. Oradan da bakabilirsiniz. Aslında hepsinin videosunu yapmıştım. Ben sadece şu an size öneri veriyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane T3 kasma şansınız varsa o da kesinlikle Demirayak olsun. Ben yeniden başlasam bu bilgimden hangi komutanı kasarım biliyor musunuz? Demirayak 1, Gimli 2, Ak Gandalf kasabilme şansım varsa çıkmıştır. 5'e kadar yükseltirim. Ak Gandalf kasarım. Ondan sonra Gil-galad. Bu dördüyle oynarım. Şimdi bu dediğim size hani biraz ters olmuş olabilir. Çünkü 3 tane T3 komutan kullandım. Ben çünkü 3 tane T3 komutan yapabilirim. Saygı 5 en azından. Ama siz diye düşünürsem kendimi. Şimdi de daha az para yatırmakla ilgili konuşalım. 1 yine Demirayak. 2 yine Gimli. Anladın mı? Çünkü normal oynayarak bu ikisini rahatça kasabilirsiniz. Üçüncü olarak Gri Gandalf'la oynarım. Ak Gandalf'ın yerine Gri Gandalf'ı tercih ederim. Dördüncü olarak T2 komutanlardan Frodo Sam olabilir ama Gri Gandalf ve Frodo Sam aynı takımda olunca çok da güzel olmuyor. Onun yerine Legolas seçilebilir. Bakın atak komutan olarak 3 tane atak olsun diye Legolas seçilebilir. Veya eğer Gondor'sam dördüncüye de kesinlikle Frodo Sam'i eklerim. Çünkü Demirayak ve Gimli'nin hasarı yeterli olacaktır. En azından ortalamanın üstünde vurursunuz.
Ama Gondor değilsem Frodo Sam yerine Elrohir'i tercih edebilirim. Çünkü grup hasarını arttırdığı için şöyle bakabilirsiniz. Neden? Şöyle baktığım zaman grup hasarını arttırıyor ve kendisi de bayağı bir vurabiliyor. Haberiniz olsun. Yani çok da T1 kasmak istiyorsan Merry Pippin'i kasabilirsin. Çünkü baktığın zaman burada aynı şekilde müttefiklerin atağını arttırıyor. Yani ordudaki ve Palantir Kani de var burada. Güzel bir şekilde kendini koruyabilirsin. Anladınız mı? Şimdi tekrar edelim. Para yatırmıyorum. Ortalama bir oyuncuyum. Az az diyelim yatırıyorum. Kasacağım komutanlar. Demirayak 1. Gimli 2. Gri Gandalf'ı saygı 5 yap bırak, fazla yükseltmeye gerek yok. 3. Ondan sonra duruma göre Gondor'da oynayacaksam Frodo ve Sam koyarım. Gondor'da değilsem Elrohir koyarım. Hem grup atağını arttırıyor hem de güzel bir hasar da verebiliyor kendisi. Ha, T2 kasmak istemiyorsanız direkt Merry ve Pippin kasarsınız. Çünkü Merry ve Pippin'de de aynı şekilde savaş şarkısı var. Bu dediklerimde bütün ağırlığını Demir Ayak'a bırakırsın. Yani Demir Ayak ne kadar yüksek olursa o kadar iyi. Şöyle baktığımızda iki tane hasar komutanı, bir tane support Gri Gandalf yani hasar azaltma, bir tane de Merry Pippin ve Elrohir'den atak komutanı yani ordu atağı bufflayan bir komutan. Ama Gondor'da olursanız Frodo ve Sam. Anladınız mı muhabbeti? Bu şekilde. Para yatırman oyuncular için. T2'leri söyledim. Bir tane de T3 kasma hakkı verdim size. Ama arkadaşlar Demirayak yerine hangi T3 olsun? Atak komutan olarak soruyorsanız yok. Yani Demirayak dışında atak komutanlarını ben önermiyorum. Kral Aragorn bir ihtimal olabilir. Kral Aragorn. Ama Demirayak kadar efektif olacağını düşünmüyorum. Ama tabii ki de Demirayak yerine Kral Aragorn'u da koyabilirsiniz bak. Ama efektif olur mu o kadar onu karışamam. Bu arkadaşlar dediklerim para yatırmayanlara yani az az yatıranlara yönelik. Şimdi arkadaşlar buradan sonrası ortalama para yatıranlara yönelik söyleyeyim. Arkadaşlar bakın ortalama yatırıyorsunuz. Hesap alma şansınız varsa hesap alın. Size söylüyorum çok çok karlı olur. Ben hesabımı sattım zaten söylemiştim. Zaten buradan da görüyorsunuz neler olduğunu. Şimdi ortalama para yatıran arkadaşlar söylüyorum hangi komutanlar yapmanız gerekiyor. Kesinlikle bir tane demir ayak yapıyorsunuz. Saygı olur, özel item alma olur. Alın cebinize koyun. Ondan sonra arkadaşlar yapabilirseniz Ak Gandalf. Neden? Saygı 5 Ak Gandalf hem Aksuvar yeteneğinden hem de buradan Akdivan yeteneğinden faydalanabiliyorsunuz. Bu yüzden Ak Gandalf'ta kasabiliyorsanız kesinlikle 5 saygı olsun. En az 5 olması gerekiyor. Ondan sonra Gilgalad baba. Saygı 3 yeterli.
Fazlasına gerek yok. Ha, kasmak isterseniz kasın ama saygı 3 yeterli. Ortalama, çünkü ortalamanın civarında bir para yatırıyorsanız bunlara sahip olabilirsiniz. Dediğim gibi Ak Gandalf saygı 5, Gil-galad saygı 3'te yapabilirsiniz. Çünkü bütün ağırlığınız Demirağ'a gitti. Dördüncü olarak dediğim gibi nasıl oynayacağınıza karar vermeniz gerekiyor. Örnek olarak hasar komutanı istiyorsanız Gimli olabilir. Ama hem Demirayak hem de Gimli zor olabilir sizler için. Çünkü Gimli'yi kademe atlatmak 40 tane daim parçası istiyor. Yani özel itemini alabilmen için. 40 tane daim parçası istiyor. Bu da sıkıntı. Bu yüzden Gimli yerine Legolas yapabilirsiniz eğer vurucu komutan istiyorsanız. Çünkü Legolas'ı başka bir şey istiyordu özel item. Çünkü Legolas'ın özel itemi hem güzel hem de yükseltildiği takdirde yüksek hasarlar verebiliyor. T2'lerden Legolas olabilir. Ha, T3 kasmak istiyorsanız Demirayak, Ak Gandalf ve Gil-galad'ın yanına T3 kasmak istiyorsanız o da olacak isim Burn. Saygı 5'te bile kullanabilirsiniz Burn'u. Yani saygı 5'te bile güzel hasarlar verebilirsiniz. Ortalama kademedeki insanlara da bu şekilde bir öneri yapmış olalım. Demirayak dışında bu saydıklarımdan çok fazla saygı isteyen yok. Burn saygı 5 yeterli. Ak Gandalf saygı 5 cepte yeterli. Ondan sonra Gil-galad saygı 3 bile yeterli cepte. Ve kim? Demirayak. Demirayak'a baba basacaksın saygıyı. Yapacak bir şey yok. Hatta özel itemini alabiliyorsan özel itemi de alacaksın. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi diyeceksiniz ki bunları diyorsun sen niye başkalarını kastın? Ben kasmadım. Bende bunlar vardı. Hani yapacak bir şey yok. Isildur, Elrond falan vardı bende. O yüzden benim elimde olana göre ben bir şeyler yapmaya çalıştım. Dediğim gibi sizin yerinizde olsam, sizin gibi başlasam neler yaparım, hangi komutanları kasarım onu söyledim. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. Çok detaylı anlattığımı düşünüyorum. Hangi komutanları kasmanız gerektiğini. Çok da öyle üstelemeye, tekrar tekrar anlatmaya gerek yok. Seviyorum sizi, öptüm. Bay bay.